V T R Spor YouTube kanalına hoş geldiniz. yirmi yedi yirmi sekiz Mart iddaa bülteni ile karşınızdayız. Hoş geldin Caner.
Hoş bulduk Orçun.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim ben de. Yine bir iddaa bülteni ile izleyicilerimizin karşısındayız. Bu aralar, e, özellikle katıl grubunda çok iyi gidiyor, onu da belirtelim. E, burada iddaa severler için de oluşturduğumuz paketler var. İsterlerse katıl butonuna tıklayarak o paketlere sahip olabilirler. Son on dört bahisimizde on dört kazanan, yani full çektik diyebiliriz. Hatta sadece dün dahi dört tekli bir kombine şeklinde kazançlar elde ettik. Onu da şu anda ekranda görebiliyorsunuz. Son on dört bahiste on dört kazanan, umarım bugün de on beş on altı diye devam eder. Biz de yirmi yedi yirmi sekiz Mart'la ilgili izleyicilerimize elimizden geldiğince bilgileri aktarmaya çalışacağız. Önemli karşılaşmalar var Avrupa Şampiyonası elemelerinde, iki bin yirmi dört elemelerinde. İlk maçımız Karadağ'la Sırbistan arasında. Bu aslında sadece, e, maç olarak bakmamak lazım. Çok farklı durumlar da oluyor bu karşılaşmada. Çok farklı motivasyonlar da oluyor. Tıpkı dünkü Ermenistan-Türkiye karşılaşması gibi. Nasıl bir maç bizleri bekliyor?
Yani e, tabii ki de e, daha önceki videolarımızda özellikle e, Spor Toto videomuzda da zaten söylemiştik. E, siyasi olaylardan kaynaklı maçın gergin geçeceğini söylemiştik. E, ben e, çok zorlu bir karşılaşma bekliyorum.
Hı hı.
Ki Karadağ'ın Bulgaristan deplasmanında almış olduğu üç puanla birlikte e, Macaristan ve Sırbistan'ın ardından kesinlikle ilk ikiyi zorlayacağını düşünüyorum. E, grup çok dengeli. Litvanya'yı biraz daha tabii e, diğer takımlardan biraz daha altta görürsek e, Karadağ'ın ilk iki için e, Euro iki bin dört, Euro iki bin yirmi dört e, şampiyonası için e, ben sonuna kadar mücadele edeceğini düşünüyorum gruptaki şansı da olduğunu düşünüyorum. E, Sırbistan'da zaten e, biliyorsunuz yani e, kadro kalitesi olarak diğer takımlara biraz daha Macaristan'la denk bir takım gibi gözüküyor. E, Dünya Kupası'nda da izlemiştik Sırbistan'ı. E, ancak bu karşılaşmanın hem e, saha dışı olaylardan e, hem de e, gruptaki iki e, sert karşıla-, e, takımın karşılaşacağını düşünürsek e, ben karşılaşmanın iki buçuk alt seçeneğiyle bitmesini bekliyorum.
Hı hı.
E, bir ellilik bir oranı var. E, üç gol çıkmaz diye düşünüyorum. İlk golü atan takım da maçı kazanacağını düşünüyorum ama sanki böyle bir sıfır sıfır bir birlik bir, e, senaryo izleyebiliriz bu karşılaşmada.
Bence de hani hem iki buçuk alt bana göre maç sonucu beraberlikte Oldukça denenebilir bir ihtimal. Hatta ben hani şöyle belki e, sistem kuponlarında ya da daha sürpriz denenen kuponlarda sıfır bir gol tercihi de oldukça ideal gibi geliyor bana da. Geçelim ikinci karşılaşmamıza. O da İsveç ile Azerbaycan arasında. Yine e, aslında İsveç ilk maçında Belçika'ya adeta kendi evinde sürklese oldu. üç sıfır gibi bir kayıpla başladılar. İbrahimovic de ikinci yarıda oyuna girip Avrupa Şampiyonalarında oynayan en yaşlı oyuncu oldu. E, nasıl bir maç olur? Azerbaycan'la hani savunması biraz katı bir takım ama İsveç bu engelleri aşabilecek mi?
Yani aşmak zorunda. E, grupta şansını sürdürebilmek için tamam, e, Belçika karşısında üç sıfırlık bir mağlubiyet, e, elde etti ancak tabii Belçika zaten bu grubun favorisi. Belçika'yı birinci olarak, e, gruptan çıkacağını düşünürsek ikincilik iddiası açısından Avusturya kıyas, Avusturya ile birlikte kıyasıya mücadele edecek İs-, İsveç.
Ve ilk iki direkt gidiyor. Bunu da söyleyeyim. Yani birinci olmakla ikinci olmak arasında hiçbir fark yok.
Evet.
İkinci takım da direkt gidiyor.
Hiçbir fark. Kesinlikle öyle. Artık playoff sistemi de olmayacak. E, zaten, e, Euro iki bin yirmi dört, e, Avrupa Şampiyonası'nın, e, takım sayısını da arttırdıkları için, e, bu açıdan da, e, ülkeler için büyük bir avantaj, e, şu anda ortaya çıkmış oldu. Çünkü beş takımdan ikisi grupta, e, Avrupa Şampiyonası'na katılıyor.
Hı hı.
Yani İsveç'in bu karşılaşmada dediğimiz gibi yani Estonya ve Azerbaycan maçlarında zaten, e, puan kaybeden takım bence ikincilik şansını da bitirmiş olacak. E, bu karşılaşmada da biraz daha Belçika karşısında almış olduğu üç sıfırlık hezimetin, e, acısını çıkarmak isteyecektir. E, ben, e, hem ikili avarajın hem de, e, gol avarajlarının bu tür gruplarda önemli olduğunu düşünüyorum. E, Azerbaycan'da, e, tabii ki de son yıllarda biraz daha, e, hem, e, kulüp, e, açısından, kulüp takımları açısından hem ülke takımları açısından da, e, biraz, e, gelişim gösterdi. E, ancak ben Azerbaycan'ın, e, İsveç karşısında çok fazla dayanacağını düşünmüyorum. E, karşılaşmadan, e, en az üç gol çıkacağını düşünüyorum. bir ellilik oranı var. Ki Azerbaycan da İsveç'e, e, bu deplasmanda da bir golle karşılık da verebilir. E, ancak ben İsveç'in, e, evinde gollü galibiyetle üç puanla sahadan ayrılmasını bekliyorum. bir ellilik bir oranı var, iki buçuk üst bence, e, kesinlikle değerlendirilmeli diye düşünüyorum.
Geçelim üçüncü karşılaşmamıza. Bu arada ben biraz şifayı kapmışım. <laughs> Arada öksürüyorum.
Geçmiş olsun.
İzleyicilerimizden de teşekkürler. Özür diliyoruz bu konuda. Üçüncü karşılaşmamız Kosova-Andorra karşılaşması. Kosova yani iyi sıçrama yapan milli takımlardan bir tanesi. Bence iyi oyun oynuyorlar. Yani kadrolarına baktığımız zaman da öyle çok da kötü bir kadroları yok. Bu kadronun da e, şu ana kadar bence karşılığını alıyorlar gibi gözüküyor ki bu grupta da e, bence iddialı olabilecek kapasitedeler. Çünkü İsrail, Belarus, Romanya bence en azından onların burada mücadele edebileceği takımlar gibi görüyorum. Ben bilmiyorum nasıl bir maç bizleri bekliyor.
Yani İsrail deplasmanında aslında bir sıfır öne geçtikten sonra da ikinci golü yaratabilecek çok fazla fırsat da buldular.
Sanırım orada bir iptal de gerçekleşti. iki sıfır.
İptal geldi, gerçekleşti. O karar doğruydu. Ee, Rashica'nın pozisyonunda, e, eliyle topu kontrol etti. Ancak, e, bir sıfır önüne geçtikten sonra da ikinci golü bulsalardı İsrail deplasmanından çok önemli bir üç puan alabilirlerdi. bir birden sonra da, e, hem İsrail'in hem Kosova'nın pozisyonları da var. Gerçekten çok keyifli bir karşılaşmaydı o da. O da.
Hı hı.
Yani bu grupta baktığımız zaman İsviçre'yi gene biraz daha, e, ayırdığımız zaman, e, Kosova'nın Romanya ve İsrail'le mücadele edebilmesi için hiçbir sebep yok. Çünkü, e, kadro olarak, e, çok hem Romanya'nın hem İsrail'in çok gerisinde olduklarını düşünmüyorum ki İsrail deplasmanından da zaten, e, bir beraberlikle ayrıldılar. E, bu karşılaşmada yani Andorra karşısında Andorra ve Belarus'la, e, oynayacak olan takımların, e, ben, e, çok fazla hata yapacağını düşünmüyorum. E, Kosova'nın da, e, kesinlikle kadro kalitesinin ve hücum hattının Andorra'ya üç gol atacağını, e, rahatlıkla söyleyebilirim. iki buçuk üst oranı bir yetmiş beş bence kesinlikle değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Yani Kosova, e, kesinlikle evinde en az Andorra'ya üç gol atacağını ben düşünüyorum ki, e, bu tür farklı galibiyetler de grupta eğer ikili avaraj sonrasında genel avaraja bakıldığında çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, bu karşılaşmayla ilgili ben iki buçuk üst tercihini, e, değerlendirmek istiyorum. bir yetmiş beşte gayet güzel bir oranı var.
Aynı zamanda hani ben de ek bir ilave yapayım. Bana göre Kosova kazanır ve K G yok seçeneği de sanki bu karşılaşmada değerlendirilebilir gibi duruyor.
Evet.
Andorra'nın ben bu deplasmanda gol bulma ihtimalini çok yüksek görmüyorum açıkçası diyelim ve dördüncü karşılaşmamıza geçelim. Artık salı gününe geçiyoruz, pazartesi gününden. Burada Avusturya Estonya'yı ağırlayacak. Bu da, Avusturya'da bu grubun favorilerinden, e, ilk ikide çıkması beklenen Belçika'da ana takımlarından bir tanesi. E, bence kazanacaklar diye düşünüyorum. Ben kazanmak da zorundalar ama Estonya zaman zaman maçı kitleyip, e, bir puana razı edebilen bir takım. E, nasıl bir mücadele olur?
Avusturya İsveç'le aynı grupta yer alıyor. Ee, İlk karşılaşmasında da zaten, e, Azerbaycan karşısında dört birlik bir galibiyetle ayrıldı Avusturya. E, evinde özellikle iç sahada çok etkili bir performans, e, sergiliyor. Aynı İsveç-Azerbaycan karşı, karşılaşmasında İsveç hakkında söylediklerimizi de Avusturya hakkında söyleyebiliriz. E, İsveç'te bir ikincilik mücadelesi verecekler. Belçika'nın birinci olduğunu düşünürsek bu senaryoda, e, Avusturya, e, Azerbaycan zaten engelini ilk, ilk maçta açtı. Aynı şekilde ben Estonya karşısında da içeride, e, üç puana uzanacağını düşünüyorum. E, bir kırk üçlük bir iki buçuk üst oranı var. E, ben Estonya'nın biraz daha tabii ki de Azerbaycan'a göre Estonya savunma anlamında biraz daha sert, e, bir takım olduğunu söyleyebiliriz ama, e, Avusturya'nın ben yine bir şekilde, e, en az iki üç gol bularak, e, karşılaşmadan, e, galip ayrılacağını düşünüyorum. iki buçuk üst e, tercihi bir kırk üçlük seçenek ter, şeyle oranıyla e, ben Avusturya'nın evinde rahat bir galibiyet almasını bekliyorum.
Ben de Avusturya'nın dediğin gibi aslında iki üç gol bulabileceğini aslında az önceki gibi yine K G yok ve Avusturya galibiyeti ya da toplam gol sayısı iki üç de sanki bu karşılaşma için tercih edilebilecek bahisler diye düşünüyorum. Ve son karşılaşmamız yine salı gününden geliyor. Gürcistan Norveç ağırlayacak. Ee, Norveç aslında İspanya karşısında son dakikalara kadar maçın içinde kalmasına rağmen üç sıfırlık bir mağlubiyetle ayrıldı oradan. Ee, sence bunu telafi edebilirler mi? Nasıl bir mücadele olur?
Yani özellikle bir sıfırdan sonra Norveç'in yakalamış olduğu çok önemli fırsatlar var. Eğer maçı bir bire getirebilselerdi İspanya deplasmanından çok altın değerinde bir puan alabilirdi Norveç. E, ancak tabii ki de üste gelen e, goller sonrasında da zaten karşılaşmadan farklı yenilgiyle ayrıldılar. E, grupta İspanya'yı e, grup lideri say, say, sayarsak e, İskoçya ve Gürcistan'la büyük bir ikincilik mücadelesi verecek Norveç.
Hı hı.
Bence bu grupta e, yani Gürcistan'ın da özellikle son o Krava'nın e, <laughs> olağanüstü performansından sonra Gürcistan'ın da bence bir şansı olduğunu düşünüyorum ben.
Kesinlikle.
E, Gürcistan futbolunda da zaten bir e, kesinlikle bir yükselen bir ivme var.
Hı hı.
E, bu karşılaşmada da ben e, Norveç'in zaten e, İspanya karşısında aldığı mağlubiyetten sonra bu deplasmanda biraz daha kazanmaya odaklı bir futbol oynamasını bekliyorum. Haaland'ın durumu belirsiz. Ancak bu karşılaşmada ben Gürcistan'ın da ev sahibinin de e, Norveç karşısında pozisyon bulup e, skor elde edeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var oranı bir yetmiş dört kesinlikle değerlendirilmeli diye düşünüyorum. İki takım da gol bulabileceği e, keyifli bir karşılaşma bekliyorum açıkçası.
Bu maçla ilgili düşüncelerimiz aynı. Ben de açıkçası iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Keyifli de bir karşılaşma olur diye, özellikle Haaland da takıma girebilirse keyifli bir karşılaşma olur diye bekliyorum ve böylece pazartesi salı günü yirmi yedi yirmi sekiz Mart'ta oynanacak karşılaşmalarla ilgili bahislerimiz bunlar. beş karşılaşma değerlendirdik. Ayrıca katıl grubumuzda da çok daha fazla karşılaşmayı yorumluyor olacağız. Dediğimiz gibi son on dört bahisimizde on dört kazananımız var. Umarım bu da böyle devam eder. Sizleri hem videolarımıza yorum yapmaya hem kanalımıza abone olmaya, dilerseniz de katıl butonuyla bahislerimize ortak olmaya bekliyoruz diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.